Kaç hafta oldu? 3 hafta oldu. Epey geciktik. Hadi başlayalım.
Porçay, porçay, porçay.
Geçen hafta size küfür içermeyen küfürler öğretin demiştim. İşte cevaplarınız. Ebeni çarprazlıyım. Yani Mendel gibi mi? Porçay hala yaşıyor. Bu siteye erişim engellenmiştir. Kendinle barışık olmana hayranım. Seni sikerim. <laughs> Hayır. Yanlış anlamışsın sen olayı. Annenin isteklerine kulak vereyim. Bu çok zekice çünkü hem anneni sikeceğim diyor hem de bu annenin kendi isteğiyle olacak diyor. Hem üzücü hem de onur kırıcı. Feminist misin? Bak bir yere kadar tamam ama şöyle espriler yapmayın diyorum. Bu kanalda da belli limitlerimiz var. Belli şeylerin dışına çıkmayacağız. Aşkım Berkan'la yatmadık, ayaktaydık. <laughs> Kanka eğer DNA testi yaptırmazsan kuantum fiziğine göre 86 baban var. Sen masaüstü bilgisayarda oyun oynarken bilgisayarın fişini çekeyim orospu çocuğu. Umarım hayatın anlamsızlığından, yapman gerekenlerden ve düşünmekten biraz daha kaçınmak için bu videoyu izlerken bunun da hiçbir işe yaramadığını, gerçekte kendi çapında bir şeyler başarabilsem bile öldükten en çok 3 nesil sonra unutulacağı ve zaten her şeyin yok olup anlamsızlaştığı gerçeği yüzüne tokat gibi çarpar. Yemek yerken ağzını şapırdatan canlı. Patlayan şekerle babam arasındaki benzerlik nedir biliyor musunuz? İkisi de ağzımda patlıyor. <laughs> Anneni arkadan kucaklarım. Yakışıklı değil ama sempatik. <laughs> Şerefsiz misiniz oğlum siz? Erkan anını sileyim. Allah canımı alsa da ölmüşlerinle münasebet kursam. Yalan söylediğini biliyorum. Anlatmaya devam et. Annenle annem meslektaş. Adam kamikaze uçağı gibi kendini feda etmiş. İyi oğlum tamam ben giderim. Tamam anne ben gidiyorum ya. Allah seni porçay yapsın. Cinsel organımı boraksta bir hafta bekletilmiş serum lastiğine bağlayıp mancınık sistemiyle 35 metreden 9 milimetrelik Beretta mermisi hızında ablacanın yeni temizlediği tabiri caizse kaymak olarak sınıflandırdığım bembeyaz pürüzsüz ateş gibi yanan sıcacık cinsel organını defalarca tuftuflayayım. Tuf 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 tuf. Umarım regilken köpek balıklarıyla dolu bir havuza düşersin. Bu videoya ayırdığımız vakit bu kadar. Ama haftaya çok daha eğlenceli bir göreviniz var. Gel amıma gir hikayeleri. Gel amıma gir hikayeleri nedir? Bekaretini kaybetmiş bir kadının eşine ya da gelecekteki potansiyel eşine söylediği yalanlardır. Ya aşkım salata doğruyordum, bir anda ayağım kaydı, tam yere düşerken salata da elimden düştü, sonra salata gel amıma gir. Vallahi ilkim sensin. İşte haftaya bu tarz hikayeler yazacağız. Erkek izleyiciler, yapabildiğiniz kadar absürtleşin. Dişi izleyiciler, hemcinslerinizi ispiyonlayın. Haftaya görüşürüz.
Amına kodumun evladı.
Erkeklik organımda kalın bağırsağınızın girişine penetrasyon uygulatmayın lan bana. Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi?